Arda Güler'e ne diyorsunuz?
Çok iyi oyuncu diyorum. Benim gördüğüm en iyi oyuncu.
Nasıl?
Benim benim gözümle gördüğüm en yetenekli oyuncu.
Yerli mi yoksa?
Yerli.
Hmm.
En yetenekli oyuncu. Eğer bir aksaklık olmazsa bence büyük oyuncu olur. Yani Avrupa'ya falan gider.
Siz şey demiştiniz genç oyuncular için geçen seneki programda, onları bazen oynatmamak oynatmaktan çok daha doğru onların kariyeri için demiştiniz.
Evet.
Bugün sizce o zaman Jesus doğru yapıyor mu?
Aynen. Onu bilmem. O bölümü bilmem. Çünkü ben oranın içerisinde değilim. Orada antrenmanda ne oluyor? Soyunma odasında ne oluyor? Kampta ne oluyor? Maçta ne oluyor? Ben onları bilmiyorum. Onun yorumunu ben yapamam. Ama şunu söyleyebilirim. İnanılmaz yetenekli oyuncu. Yıldız oyuncu yani. Siz herkes, gerçi biz herkese yıldız diyoruz ama bu öyle değil. Bu yıldız oyuncu bence. Çok iyi oyuncu. İnşallah e, bozulmaz. İnşallah sağlam gider. Bence Avrupa'da yani büyük işler yapabilir.
Şey niye peki hocam? Yani bunlar hep bu arada tabii olumsuz söylemek için değil. Ben Arda'yı ilk konuşan gazeteciyim te- televizyonlarında ama çok da dikkat ediyorum yorum yaparken zarar vermeyeyim. Çünkü yani dediğiniz gibi çok az çıkıyor böyle büyük yetenek.
Evet.
Onlar da göz bebeğimiz oluyor.
Evet.
Ama bir yandan da ben Arda seyretmek istiyorum. Yani Arda Güler seyretmek istiyorum. Hadsizlik yapıp da şimdi...
Seyredersin hocam, acelen ne?
E, fakat şuna bakıyorum. Şimdi Arda'nın yaşı aslında küçük gibi gözüküyor ama Avrupa'da baktığınız zaman Arda'nın yaşında birçok takımda A takımda oynayan oyuncular var. Siz Şampiyonlar Ligi zamanında hatırlarsanız şeyde Borussia Dortmund'dan Ajax'a kadar on yedi on sekiz yaşında A takımda oynayan ve
on sekiz. on sekiz. Hocam ama Borussia Dortmund'da bir on sekiz yaşında oyuncu var. Yani görsen onu hiç on sekiz demezsin, otuz sekiz falan dersin yani. Öyle bir fizik yapısı var. on sekiz gibi hiç görünmüyor oyuncu.
evet.
Bizde fizik yapıları çok küçük. Mesela Rıdvan da öyle, Arda da öyle. Mesela Serdar Saatçi öyle değil. Serdar Saatçi kapı gibi mesela. Ama Rıdvan çok çelimsiz. İşte Arda zayıf. Ha, bunlar bir iki sene antrenman yapıp maç oynayarak da onun hocası daha iyi bir. Hocası bizden daha iyi bilir hocam.
Hmm.
Bizim yorum yapmamız çok doğru olmaz. Hocası her gün onunla beraber antrenmanını görüyor, maçını görüyor, yemeğini görüyor, fizik gücünü görüyor. Belki ona başka bir program yapıyor. Belki acele etme diyor, şu zaman oynatacağım diyor. Bilemeyiz onu.
Arda Güler Sergen Yalçın'ı geçer mi?
Bilemem hocam. İnşallah geçer. İnşallah geçsin. Daha bizden çok daha büyük futbolcu olsun. Çok daha büyük yerlere gelsin. Biz de böyle bir oyuncuyu seyretme zevkini yaşayalım.
Yetenek yetenek olarak sizden e, bir takım esintiler görüyor musunuz?
Görüyorum, çok iyi oyuncu. Ben geçen e, Fenerbahçe'nin bir maçında oyuna girdi. Son yedi sekiz dakika, on dakikalık bir bölümde tesadüfen seyretme imkanı buldum. Seyrettim. Yani ben oyuncunun ne oynadığına falan bakmıyorum. Ben şimdi başka gözle bakıyorum oyuncuyu seyrederken. Yani ben topu alışına bakıyorum. Topu nasıl alıyor? Mesela ne düşünüyor? Topu aldıktan sonra ne düşünüyor? Nereye atıyor? Ona bakıyorum ben. Kafası çok çalışıyor.
Ben bir de kendisini de tanıyorum.
Çok çalışıyor kafası.
O kadar tatlı, o kadar efendi, o kadar terbiyeli bir çocuk ki.
Belli belli çok. Belli çok şey, çok iyi bir çocuğa benziyor.
Yani onun jenerasyonunda e, çok zor rastlanan bir şey var çocukta. Aileden de gelen belli, kulübün de verdiği bir e, kültür var. Ben çok kendisiyle gurur duyuyorum. Her konuştuğumda da söylüyorum.
Vallahi hocam benim ben sana şunu söyleyeyim.
Şımartmayın hocam oyuncuları. Bir şey olmadı daha yani. Bir şey olmadı. İnşallah bizden daha büyük futbolcu olur, daha iyi yerlere gelir. Ama bir şey olmadan oyuncuları bir yerlere getirmeyin. Önce bir oynasınlar. Önce bir olsunlar. Biz olmadan olmuş gibi havası yapıyoruz bütün oyunculara. Yapmayın. Büyütmeyin oyuncuları. Bırakın oynasınlar. İnşallah bir iki sene sonra Avrupa'ya gider, Real Madrid'e gider, oralarda oynar, ülkemizi temsil eder. Çok bizden daha büyük oyuncu olur. Biz de onu zevkle izleriz, seyrederiz. Ya ben böyle olmasını isterim kendi açımdan. Ve yorum yapmam. Çünkü ben tanımıyorum, bilmiyorum, antrenmanını bilmiyorum. Oyuncuyla ilgili yorum yapmak doğru olmaz. Yapmayın yorum oyuncularla ilgili. Seyretmediğiniz, seyretmediğiniz derken bilmediğiniz, içeriden haberiniz olmayan oyuncularla ilgili konuşmayın hocam. İçeriği bilmiyorsunuz çünkü. Antrenman nasıl yapıyor, durumu ne, fiziki durumu ne, bir sorunu var mı? Ben Rıdvan'ı şampiyonluğun ikinci yarısında oynatmadım. Herkes bana hocam Rıdvan niye oynamıyor, Rıdvan niye oynamıyor? Ya arkadaş oynamıyorsa bir sebebi vardır ya. Ya bugün Rangers'a gittiyse ben onu oynatmadım diye gitti oraya. Bak o kadar net konuşuyorum. Ben onu o zaman oynatmadım diye Rangers'a gitti. Çünkü onu doğru zamanda oynattım. O zaman oynatsaydım büyük tepki alırdı. Çünkü hiç futbol oynayacak hali yoktu çünkü. Sakatlıktan çıkmıştı, fiziki durumu uygun değildi. Orada daha güçlü oyuncuya bir ihtiyacımız vardı. El Sakala yetenekli mi? Değil ama çok güçlü oyuncu. Oradan sıkıntı yaş yemezsin bir şey. Oradan yemezsin çünkü sağlam adam orada. O zaman öyle oyuncuya ihtiyacımız vardı. Rıdvan hazır değildi. Sakatlıktan çıkmıştı. Fizik gücü çok kötüydü. Ya biz onları gördüğümüz için oyuncuyu koruyoruz. Ama bunu anlatamıyoruz. Ya dışarıda işte o niye oynamıyor? İşte bu niye oynamıyor? Kadro çıkartıyorsun. Vay efendim bu ikisi niye oynadı? Bu ikisi oynasaydı daha iyi olurdu. Tabii ki çünkü sen sonuca göre konuşuyorsun. Üç tane oyuncu sokuyorsun, dört tane oyuncu sokuyorsun. Vay oyuncular verim vermedi. Vermedi. Çünkü senin düşündüğünü olmadığı için oyuncular verim vermiyor. Anlatabiliyor muyum yani? Bu tamamen teknik direktör bir şey düşünür, plan yapar, oyuna oyuncu sokar. O oyuncu o planı uygularsa sen işler iyi gider. Ama oyuncular hazır değillerse oyuna girmeye veya oyun, orada psikolojik sorunları varsa, kafaları hazır değilse, beklentiye cevap vermiyorlarsa senin yaptığın hamleler yanlış olur dışarıdan. Bu çok normal. Ama plan başkadır. Ama karşılığını göremezsin. Karşılığını gördüğün zaman da şu olur. Ya hocayı gördün mü? Of ne değişiklikler yaptım işte. Hoca bu işte falan. Ha, alakası yok.